Merhaba, Herkes Şok kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda birbirleriyle akraba olan ünlülere bakacağız. Acaba siz bu akrabalıkları biliyor musunuz? Videomuza geçmeden önce kanalımız Herkes Şok abone olmayı unutmayın. Deren Talu, Defne Samyeli, anne kız. Cüneyt Arkın, Murat Arkın, baba oğul. Gürkan Uygun, Volkan Uygun, kardeş. Hande Soral, Bensu Soral, kardeş. Hülya Koçyiğit, Neslihan Alkoçlar, Gülşah Alkoçlar, anne kız. Öykü Gürman, Berk Gürman, kardeş. Rojda Demirer, Belçin Bilgin, kuzen. Efecan Şenolsun, Melisa Şenolsun, kardeş. Serhat Özcan, Reha Özcan, kardeş. Gökhan Özoğuz, Hakan Özoğuz, kardeş. Burcu Kıratlı, Kenan Erçetingöz, baba kız. İsmail Ege, Aytaç Şaşmaz, kardeş. Fırat Altunmeşe, İzzet Altınmeşe, baba oğul. İbrahim Tatlıses, Dilan Çıtak, baba kız. Kemal Sunal, Ali Sunal, baba oğul. Suna Yıldızoğlu, Yasemin Allen, anne kız. Ahu Türkpençe, Gözde Türkpençe, kardeş. Ahmet Uğurlu, Mustafa Uğurlu, kardeş. Özgür Özberk, Özge Özberk, kardeş. Sevinç Erbulak, Dağhan Külegeç, yeğen. Esra, Kaya, Sarp, Akkaya, kardeş. Kerem Alışık, Sadri Alışık, baba oğul. Kadir İnanır, Soner Arıca, dayı yeğen. Ersin Korkut, Yılmaz Erdoğan, kuzen. Bergüzar Korel, Hülya Darcan, anne kız. Hande Erçel, Gamze Erçel, kardeş. Aras Bulut İynemli, Miray Daner, kuzen. Pelin Öztekin, Rasim Öztekin, baba kız. Doğa Rutkay, Rutkay Aziz, baba kız. İdo, İbrahim Tatlıses, baba oğul.
Birce Akalay, Barış Murat Yağcı, kuzen. Rıza Kocaoğlu, Gözde Kocaoğlu, kardeş. Kemal Doğulu, Kadir Doğulu, kardeş. Şevval Sam, Leman Sam, anne kız. İrem Derici, Bergüzar Korel, kuzen. Tarkan, Fethi Tevetoğlu, dede torun. Cem Yılmaz, Tolga Çevik, kayınbirader, damat. Cahit Kaşıkçılar, Hakan Yufkacıgil, dayı yeğen. Dinçer Çekmez, Metin Çekmez, kardeş. Aysel Gürel, Müjde Ar, anne kız. Çetin Tekindor, Ayça Tekindor, dayı yeğen. Saadettin Erbil, Mehmet Ali Erbil, baba oğul. Necdet Tosun, Erdal Tosun, Gürdal Tosun, baba oğul. Akın Akınözü, Özlem Akınözü, anne oğul. Macit Flordun, Tardu Flordun, baba oğul. Ayten Erman, Ayşen Gruda, Ayben Erman, kardeş. Cüneyt Özdemir, Gülşen Bubikoğlu, kaynana damat. Cem Yılmaz, Rain Man, kuzen. Yıldız Tilbe, İntizar, kuzen. Necat Uygur, Behzat Uygur, Süheyl Uygur, baba oğul. Ali Şen, Şener Şen, baba oğul. Hamit Altıntop, Halil Altıntop, ikiz. Ozan Doğulu, Kenan Doğulu, kardeş. Esra Erol, Eda Erol, kardeş. Serkan Çayoğlu, Erkan Çayoğlu, kardeş. Orçun İynemli, Aras Bulut İynemli, kardeş. Seren Serengil, Öztürk Serengil, baba kız. İsmail Düvenci, Ceyda Düvenci, baba kız. Caner Cindoruk, Erdal Cindoruk, amca yeğen. Hazal Filiz, Deniz Küçükköse, kardeş. Onur Tuna, Neslihan Atagül, üvey kardeş. Özge Özpirinççi, Emre Özpirinççi, kardeş. Siz bu akrabalardan hangilerini biliyordunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.